Merhaba, ben Pınar Sibirsky. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bebeklerinizin daha kolay uyku uykuya geçmesini sağlayacak çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Uyku rutinleri. Bebekler diyorum ama aslında biz yetişkinlerin de uyku rutinleri var. Örneğin benim rutinlerim, uyku vaktim geldiği zaman akşamları dişimi fırçalamak, pijamalarımı giymek, ondan sonra yatağıma yatıp kitap okumaya başlamak. Ta ki kocam ışıkları kapatmam için homurdanana kadar. Sonra ışığı kapatmak zorunda kaldığım için elime telefonu alıp Instagram bakmak. Bunu da olabildiğince battaniyenin altından yapıyorum ki mevcut ışık, telefonun ışığı kocamı rahatsız etmesin. <laughs> Ondan sonra aramızda sıkıntı çıkmasın. Şimdi bu nasıl bizim yetişkinlerin rutinleri ise bebeklerimizin de aynı şekilde benzer rutinleri var. Peki ne zaman başlıyoruz bebeklerde rutinlere? Aslında ta en başından, yani bebeğiniz yeni doğduğunda ilk haftalardan itibaren uyku rutinleri uygulamaya başlayabilirsiniz. Örneğin neler olabilir bu rutinler? Uyku zamanı geldi minik bebeğimizin, kucağımıza alıyoruz, ninni söyleyerek odasına götürüyoruz. Orada odasında müziğini açıyoruz. Burada hemen bir parantez açalım. Yeni doğan döneminde beyaz gürültü veya fön sesi tarzı bize sevimsiz ama onlara rahatlatıcı gelen müzikler öneriyorum. Ondan sonra müziğimizi açtık, pencereye doğru gittik, güneşe iyi uykular dedik, perdeyi kapattık, odayı loşlaştırdık. Odanın karanlık veya loş olması ile ilgili bilgileri bir önceki videoda aktarmıştım sizlere. Ee, odamızı kararttık. Ondan sonra bebeğimizi kucağımıza alıp biraz ninni söyleyip rahatlatabiliriz. Ondan sonra da uykuya geçirebiliriz. Uykudan önce yaptığımız bu sıralı aktivitelere uyku öncesi rutinleri diyoruz. Tabii ki bebek büyüdükçe bu rutinler de bebeğin yaşıyla birlikte değişiyor. Örneğin kullandığımız müzik ilk dört ayda beyaz gürültü veya fön sesi tarzındayken dört aydan sonra kulağa daha hoş, hoş gelen doğa seslerine geçebilirsiniz veya müziği tamamen kaldırabilirsiniz. Ee, müzik konusu aslında çok detaylı bir konu. Bunu iler-, ilerleyen videolarda çok detaylı bir şekilde ele alacağız. Ee, başka ne değişiklikler yapabilirsiniz rutinlerinizde? Yeni doğan döneminde örneğin ninni söylerken ilerleyen aylarda dokuz on ay gibi rutinlerinize kitap okuma aktivitesi ekleyebilirsiniz. Tabii bu aylar dokuz on aylarda bebek o kitaba bakmaktan ziyade onu ağzına sokup yiyecektir aslında. Ama güzel kitap kurdu olur, kitabı seven bir bebek olur. Siz o kitabı rutinlerinizden çıkartmayın. Resimlerine bakar, bir şekilde elinde tutar, yavaş yavaş da okuma haline geçersiniz. Ee, bu şekilde rutinlerinizi değiştirebilirsiniz. Tabii ki bebeğinizi en iyi siz tanıyorsunuz ve onu hangi aktiviteler rahatlatıyor, nelerden hoşlanıyor en iyi siz bilirsiniz. Dolayısıyla bebeğinizin rutinlerini bu şekilde çeşitlendirebilirsiniz onun rahatladığı aktivitelere göre.
Ee, bu rutinleri uygularken en önemli noktalardan biri rutinleri olabildiğince aynı sırayla yapmak. Çünkü bebekler sıralı aktiviteleri akıllarında tutuyorlar. Yani bebeğiniz zamanla tekrarlar sonucunda ninniden sonra müziğin açılacağını, ondan sonra perdenin kapanacağını, perdeden sonra da yatağa konacağını öğrendiğinde yatağa daha az direnmeye başlıyor. Tabii ki bu hemen olacak bir şey değil ama olabildiğince bunu sırayla yapmaya çalışın. Bazı günler yapamayabilirsiniz, sıra karışabilir, çok mühim değil. Sadece elinizden geldiğince. Bunlar bebeklerin uyku rutinleriydi. Küçük çocukların uyku rutinleri ise biraz daha farklı. Onu da ilerleyen video, videolarda gene detaylı bir şekilde ele alacağız. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın ki anne adayı ve anne arkadaşlarınız da bu videodan faydalanabilsinler. Henüz kanalıma abone olmadıysanız şuradaki butona basarak abone olabilir ve her hafta perşembe günü yükleyeceğimiz videoları izleyebilirsiniz. Web sitemin ve diğer sosyal medya hesaplarımın linklerini aşağıdaki açıklama bölümünde görebilirsiniz. Ayrıca yorumlarınızı ve gelecek videolarda işlememi istediğiniz konuları da yorum bölümüne bırakabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.